Selam, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun süredir benden istediğiniz bir video serisine başladık. Bu ilk videomuz olacak. Gerçi bu video serisini ilk Türkiye'ye kazandıran kişi Berke Kalfa'dır. Onun videolarını seyretmediyseniz mutlaka gidin seyredin. Buradan Berke Üstad'a da selam söylüyorum. Arkadaşlar Berke Kalfa biliyorsunuz gece üçte garip garip yiyecekler söylüyor. Gerçi yiyecekler garip değil de istediği yer garip. Şimdi ben de rica ettim kendisine, dedim ki Üstad sen şu numarayı bana da söylesene. Benim takipçiler de benim abonelerim de bayağı merak ediyorlar. Abi gece üçte şunu sipariş et. Abi gece üçte şunu sipariş et. Ben de dayanamadım. Sizler için arkadaşlar numarasını aldım. Berke Kalfa'ya buradan çok teşekkür ediyorum. Numarayı kimseye verme dedi. Onun için sadece bende gizli. Arkadaşlar altı yüz altmış altı alo sipariş at. Numaraya bak. altı yüz altmış altı. Lan bu şeytan numarası değil mi? Aga şimdi birazdan onu sesli arayacağım ve ondan yemek sipariş edeceğim. Yalnız Berke'nin videolarını seyrettiyseniz görmüşsünüzdür arkadaşlar. Sipariş esnasında zaten garip diyaloglar gerçekleşiyor. Sipariş geldikten sonra kurye zaten manyağın önde gideni saldırıyor maldırıyor. Aga başımızda bir sürü bela var. Biliyorsun Siren Head'tir, Elmo'dur, şudur budur. Onun için ben şu ara hiç dışarıdan birinin gelmesini istemiyorum eve. Arkadaşlar bu sefer ben kendim gidip sipariş alacağım. Önce arayacağım, sipariş edeceğim, adres isteyeceğim, gidip oradan alacağım. En azından evimi öğrenmesinler. Şimdi isterseniz birlikte arayalım. Yalnız dediğim gibi arkadaşlar bu olaylar garip şeyler. Yani geliyor, saldırıyor, maldırıyor. Hatta hatırlamayanlar için Berke'nin bir videosundaki kuryenin geliş sahnesini bir seyredelim. Hadi bakalım seyredelim, videoya devam edelim.
Ulan harbi Kuzey Kutbu'ndan gelmiş. Bekle. Bekle kardeş.
Çabuk ol, hadi üşüdüm.
Kardeş her şeyi getirdin mi?
Getirdim.
Al para.
Bitcoin.
Ne coin?
Bitcoin.
Lan Bitcoin kim bulmuş ki? Tabi lan bunlar şey ya moruk. Kuzey Kutbu'nda normal para geçmiyor. Kuzey Kutbu'nda Bitcoin geçiyor. Bitcoin vardı bende ya. Heh, dip, dip dipten kalmıştı al. Al bak Bitcoin moruk. Bak Bitcoin bu. Bitcoin. Bitcoin zaten.
Ne biçim konuş?
Ama
Gördünüz arkadaşlar, Berke'nin evine bayağı bir saldırdı maldırdı, bir şeyler yaptı, garip şeyler yaptı. Ben de aynı duruma düşmemek için bu sefer kendim gitmek istiyorum. Aga şimdi isterseniz arayayım şu alo sipariş hattını. Böyle sesli arayacağım. Numarasını verme dedi, rica etti. Kimseyi tehlike altına atma dedi. Bu zaten psikopatın önde gideni, ben sürekli yemek sipariş ediyorum. Manyak manyak işler yapıyor dedi. Onun için sadece şöyle sesli arama. Telefonu şöyle göstereyim. Bakın çalıyor çalıyor. Arkadaşlar videoyu bir dakikalığına kesiyorum. Size bu duyurum var. Artık efsane oyun videolarıyla karşınızdayım. Açılan kanalımız Oyun Sepeti. Orada Brawl Stars videoları olacak. Birbirinden güzel her gün, her yeni gün Brawl Stars videoları gelecek. Ben Brawl Stars'ı gerçekten çok seviyorum. Severek oynuyorum. Sizlerle de bu anlarımı paylaşmak istiyorum. Kanalın linki açıklamalar kısmında var. Hemen gidip beni Oyun Sepeti'nde desteklersiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Mutlaka beni orada destekleyin. Benim gerçek seyyah tayfam beni orada da destekler. Oyun Sepeti'ne abone oluyorsunuz ve videoları izlemeye başlıyorsunuz. Alo?
Alo.
Kimle görüşüyorum?
Ya ben yemek siparişi verecektim de numaranızı Berke Kalfa'dan aldım. O sürekli sizden sip- Berke Kalfa'yı tanımıyor musunuz? Sürekli sizden sipariş bir şey... Oha lan. Kapattı aga. Psikopat lan Berke'nin adını duyar duymaz yapıştırdı kapatma tuşuna. Lan ben bir daha arayacağım. Dur. Aga bir şeyler ters gidiyor. Vallahi bilmiyorum. Yalnız ses çok iğrençti, onu da söyleyeyim. Çalıyor çalıyor. Alo? Alo? Ya ben gece üçte yemek sipariş verecektim de e, lütfen benimle ilgilenir misiniz? Ney? WhatsApp'tan mı yazayım? Niye sesli sipariş vere alamıyor musunuz?
Hayır.
Niye? Abi manyak çıktı ya. Manyak manyak. Arkadaşlar garip bir şey lan bu altı yüz altmış, altı yüz altmış altı sipariş attı. Gerçekten çok garip. Berke söylemişti, inanmamıştım arkadaşlar. Vallahi şu an tırsmaya başladım yani. Başımızdaki belaların yanı sıra bir de bu sipariş hattı başımıza bela olmasın. Neyse WhatsApp'tan yaz dedi. Onun için ekran kaydını açayım arkadaşlar ben size. Şöyle aga ekran kaydını açtım. Yazalım. Manyak bu adam. Ben anlamadım. Neyse selam diyeyim. Biraz önce sizi aramıştım sipariş için. Bakalım ne diyecek. Aga gerçekten bu tarz serinin devamını istiyorsanız like bombardımanına devam edin arkadaşlar. Like ve yorum atın. Yorumlarda bir dahaki siparişin ne olması gerektiğini söyleyin arkadaşlar. Evet evet demiş. Neden WhatsApp? Merak ettim aga. Yani konuşmak varken bir saniyede ben sipariş vereceğim. Şimdi bir saat seninle anlaşmaya çalışacağız. Zaten konuşarak anlaşamıyoruz. Ben seninle yazarak nasıl anlaşacağım? Arkadaşlar seride hangi tarz yiyecekleri sipariş etmemi istiyorsanız, gerçi bu sıkıntı. Bak ben size söyleyeyim. Aga bu sıkıntı. Berke. Abi sen bununla nasıl uğraşıyorsun? Vallahi psikopat bu adam. Ne demiş? Sadece WhatsApp. Manyak lan bu. En iyisi neyse siparişimizi verelim. Bir an önce kurtulalım. Gidip yemeğimizi alalım. Daha bir sürü yol gideceğim. Allah bilir nerededir. Var ya ben bu merdiven altı bir yerdir kesin. Bu acayip bir yerde yapıyordur bu. Sipariş verecektim diyeyim. Ne yemekler var? Bakalım ne yemekler var. Aklımdan lahmacun geçiyor arkadaşlar. Ne dersiniz? Buranın lahmacunu iyi midir acaba? Şöyle güzel bir lahmacun yanına böyle yeşillikler falan, limon. Oo, bu saatte de iyi gitmez ama acayip kilo alıyoruz zaten. Ama olsun, sizin için söyleyeceğim. Bizde lahmacun var, döner kebap var. Tam da istediğim şeyler var arkadaşlar. Ama ben lahmacun. Bugün lahmacun sipariş verelim. Yalnız şöyle diyelim önce. Güzel diyelim. Peynirli pide varmış. Güzel. Arkadaşlar ben Berke Kalfa'nın videolarını da seyrediyorum. Aga, üstad çok haklı. Ulan lahmacunun içinden yanı sıra ne bileyim tornavida, makas, garip garip şeyler gönderiyorlar. Psikopat ya bu adam, kesin psikopat, ben sana söyleyeyim. Mantıklı bir adam değil yani, onu söyleyebilirim aga. Sen lahmacun istemiyor musun? Kralı bizde. Tamam, sade lahmacun gönder. Tamam, sadece lahmacun. Bir de ayran. Bir de ayran demeyelim, içecek diyelim. Belki ellerinde ayranı yoktur zaten, bunda da bir ne bileyim Güvenemedim. Örnek göndereyim fotoğrafını istiyorsan. Bir de içecek. Gönder gelsin lan. Gönder. Gelsin bakalım. Fotoğraf atıyormuş arkadaşlar. Bakalım nasıl bir fotoğraf lan. Merak ettim şimdi. Aga iyiyse sipariş vereceğim. Kötüyse de sipariş vereceğim. Sizlere göstermek için. Bu serinin devamı için mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Ne istiyorsanız yorumlara, yorumlara yazın. Şimdi lahmacun isteyeceğiz. Sıradaki yiyeceğin ne olmasını istiyorsanız gönderin. Ben esasında şunu merak ediyorum. Berke sürekli eve sipariş veriyor. Ben şimdi onun mekanına gideceğim. Aga geldi. Tabi bu lahmacuna pek benzemiyor. Bu ne lan? Pizzaya benziyor. Bu ne lan? Abi üstü yeşil yeşil lan. Bu ne lan? Küflenmiş lan bu. Yuh. İğrenç. Aga bir saniye, bu ne lan bu? Bu da içecek mi? Ne lan bunu? Bu nasıl? İçine kustun mu lan? Midem bulandı lan. Bu ne o abi? Nasıl içecek? Yuh. Bir de beğendin mi diye soruyor. Bu ne lan? Sen benle dalga mı geçiyorsun? Midem bulandı. Lahmacun istedin diyor. Aga bu ne? Ulan zaten pizzaya benziyor. Hadi geçtim lan, pizza olsun. Neyse yeriz ama. Aga üstü yemyeşil ya. Yemyeşil, yemyeşil. Bir de yetmemiş. Kusmuk gibi böyle bir içecek. Demek midem bulandı ha. Bulandı lan, yalan mı söyleyeceğim? Aga vallahi ters bir adama çattık. Sonumuz kötü olacak öyle görünüyor. Bakalım bir şeyler de yazıyor vallahi, sürekli yazıyor. Ama Berke Üstad beni uyardı bak. Dedi ki aga yapma, boş ver. Arama dedi. Ben bulaştım, sen bulaşma. Sen kaç tane istiyorsun? Aga almayacağım diyorum. Vazgeçtim. İstemiyorum. Vazgeçtim lan, istemiyorum lan. Lan nasıl bir şey bu arkadaş? Ne? E vazgeçtim ya, bu iğrenç şeyler yemek zorunda mıyım? Arkadaşlar hak vermiyor musunuz? Bu tarz bir yiyecek yenir mi lan? Ben size tavsiye edeyim, dışarıdan açık satılan hiçbir şey, böyle güven olmayan arkadaşlar, lisansı olmayan hiçbir yerden yemek yemeyin. Güvenilir yer olsun. Bilmediğiniz yerlerden yemeyin arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Beni o kadar oyaladın bir de aradın demiş. E ne olmuş? İşim bu. Şimdi vazgeçtin ha. E vazgeçtim. Aga ama sıkıntı büyük, ben söyleyeyim. Sıkıntı büyük. Adresini ver. Yuh. Ne adresi lan? Neden? Gönderiyorum siparişini. Ya aga ama var ya, bu adam ters. Ben size şöyle söyleyeyim. Eğer ben bu siparişi almazsam bu benim burnumdan fitil fitil getirir. Arkadaşlar göndersin. Yani ne bileyim, yani nimet ama sonuçta götürürüz bir yere, yani bir kediye köpeğe falan bir şeylere veririz. Bu yenmez ya. Vallahi yenmez. Gerçekten bozulmuştur bu. Parayı da hazırla, tamam mı? Tamam, kabul ediyorum ama sen gönderme. Bana dükkanı söyle, ben alayım. Aga tamam. Bununla uğraşmak istemiyorum. Bu gece gece saat bu saatte yani bununla uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Onun için ne yapacağım? Ben gidip dükkandan alacağım. Zaten demiştim size, başıma büyük bir bela açılmasını kesinlikle istemiyorum. Olmaz. Niye olmaz lan? Ne saklıyorsun? O dükkan nerede? Ulan belki de böyle bir dükkan yok. Ulan bu gidiyor çöpten möpten bunları toplayıp bize yediriyor mu? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Neden? Sen getirme. Garip olaylar oluyor sonra. Ben Berke'nin videolarında gördüm. Aga olmaz diyor. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Başıma büyük bir bela aldım. Kesin öyle görünüyor. Bak hala ısrarla olmaz falan diyor.
Dükkan yerini bilmemen lazım. Ulan tam da düşündüğüm gibi kesin var ya bu orada bir şeyler saklıyor. Sen kesin merdiven altı çalışıyorsun. Ulan o ne eti? Sen parayı hazır et. Aga gerçekten gerçekten şimdi vazgeçtim. İstemiyorum lan. İstemiyorum. Vazgeçtim. Aga gerçekten vazgeçtim. Tırstım da ben bundan tırstım. Onu söyleyeyim size. Ya gece üçte. Ya Berke beni uyardı. Ben niye onu... Ama arkadaşlar sizler için bakın. Sizler istediniz. Ben de bu videoyu çektim. Ama görünüyor ki ayvayı yedik. Sen lahmacun istemiyor musun? Sen kaşındın. Borcum bir bitcoin. Bir bitcoin mi? Aga bildiğim kadarıyla bitcoin çok pahalı bir şey. Manyak mı lan bu? İki lahmacuna bir bitcoin istenir mi? Ne kadardı la bitcoin? Bir sorayım dur. Ne kadar ediyor T L olarak? Bir de utanmadan demiş ki ister iste ister isteme. Aradın ya almak zorundasın. Paramı gönder. Ulan oğlum ne yaptık? Selam verdik borçlu mu çıktık? Vallahi ben şaşırdım. Berke gerçekten büyük sabrım var abi. Bunlarla uğraşılır mı? Sen niye bunlardan sipariş veriyorsun? Ne? altmış altı bin T L mi? Ben siparişi göndermesem bile sen o parayı vereceksin. altmış altı bin T L. Eyyuh! Nusret'te bile böyle hesap çıkmıyor. Ulan ben altmış altı bin T L ile lahmacun dükkanı açarım. Benimle dalga geçiyor. Aga iki lahmacun istedik. Bir bitcoin eder mi lan bu? Abi çıldırmış, ben de dedim elli altmış lirayla yırtarız. altmış altı bin ne lan? E vermiyorum. Kapatıyorum. Bana ulaşmadan önce düşünecektin. Ulan gangster misin? Ulan underground mafya mısın? Nesin aga sen? Ama sen var ya ters bir adama çattın, onu söyleyeyim. Ulan bak bizle uğraşmayacaktın. Seyyah tayfa gücümüzü gösterelim. Şunu tokat manyağı yapalım. altı yüz altmış altı alo siparişi tokat manyağı yapalım. Biz de bununla uğraşacağız. Ulan bu böyle var ya haksız kazanç kazanıyor. Artık senin başına bela olacağım. Ulan cürmün kadar yer yakarsın. Yakarsın. Senin o dükkanını başına yıkacağım. Ne demiş? O bitcoin'i de alırım, sen de merak etme. Ha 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 ha. Ulan, ulan var ya. Ulan elimde olacaksın şimdi ben sana. O lahmacunları nasıl yediriyorum sana. O kusmuk gibi o içeceği nasıl içireceğim sana. Sen dur arkadaşlar. Şunun mekanını basmamı istiyor musunuz? Ulan Berke'yi de kurtaracağım. Var ya herkesi kurtaracağım. Gece üçte bu psikopat lan. Bir bitcoin nedir? Küflü lahmacun getir. Kusmuk gibi içecek getir. Ondan sonra utanmadan bir de bir bitcoin iste. Ama bittin sen. Seyyah tayfaya uğraşarak bittin. Hadi seyyah tayfa. Herkes yorumlara abansın. Her yorum ve her like. Bu lahmacun mu? Alo sipariş attı mı? Neyse altı yüz altmış altı. Buna tokat olsun arkadaşlar. Yapıştırın tokatları. Affetmeyin. Bunun gibi böyle kaçak et kesen bütün... Neyse bitireceğiz lan. Bitireceğiz. Bunların işini bitireceğiz. Ne demiş? Demek öyle ha. Yakında görüşürüz seninle. Sen çok yanlış kişiye bulaştın. Yandın sen, bunu bilmen seni bekle biraz akıllandırır. Aga bu beni tehdit ediyor. Ayvayı yedi. Ben size söyleyeyim. Bunun mekanını basacağım. Okey, görüşürüz. Aga ben ekran kaydını kapatıyorum. Bununla daha laf dalaşına giremem. Bu manyak. Bu çıldırmış. Bu ne lan? Ben Berke'nin videolarını seyrediyorum. Aga diyorum sen gerçekten sabırlı bir insansın. Ulan bu, bu bize direkt kafayı gömdü lan resmen. Ben de böyle eve çağırmaya korkuyordum. Ulan doğruymuş. İyi ki eve çağırmadım. Bu var ya topu tüfeği toplar gelir kapıda paraya. Ulan altmış altı bin T L. Yuh.
Bir bitcoin nedir lan? Bir bitcoin nedir? Arkadaşlar video böyleydi gördüğünüz gibi. Kusura bakmayın, ben gidip lahmacunu kendim o dükkandan alacaktım. Esasında lahmacun falan hikaye. Merak ediyorum, gece üçte şu alo sipariş hattını aradığımızda acaba ne veriyorlar? Nereden getiriyorlar? Berke'nin başına niye bela oluyorlar? Merak ettim. Ben de aradım. Gördünüz, cevap vermedi. İlla WhatsApp konuşması. WhatsApp konuşmasında da utanmadan böyle değişik değişik yiyeceklerin resimleri. Ulan hiç utanma da yok. Bari güzel resim at. Google'dan indir bir tane resim, onu gönder. Onu da yapmıyor. Gerçekten çok cesaretli. Neyse, bir de vazgeçince yok bana borçlusun efendim. Ulan tamam paranı da vereyim. Lazım değil. Utanmadan bir bitcoin. Ulan bir ev parası istiyor adam. Neyse aga, bunun işini bitireceğiz. Berke abi bir daha da bunu arama. Aga yani bu var ya başımıza bela olacak ama ben bu belayı çözeceğim. Arkadaşlar her like ve her yorum buna atılmış bir tokattır. Hepinizi çok seviyorum. Farklı bir video oldu. Bu serinin devamını istiyorsanız, daha doğrusu bu adamın mekanını bulmamı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Bir daha sipariş verelim. Bu seferki sipariş ne olsun? Bu sefer kabul edeceğim. Diyeceğim tamam lan sana iki bitcoin verip diyeceğim. Gidip bunu kıskıvrak yakalayacağım onun mekanında. Ulan bunun mekan dediği yerde kesin böyle köprü altı bir şeydir yani. Orada nasıl yapıyorsa artık. Çöp möpten mi topluyor? Ne yapıyorsa ısıtıp ısıtıp getiriyordur. Hepinizi çok seviyorum. Değişik bir tarz video oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz seyyah tayfa. Videoları kaçırmayın. Yarın saat on otuzda. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.